Haftalık burç yorumlarımız. Evet, yirmi altı Ekim bir Kasım arası burçlarımızda bakalım neler olacak. Tabii ki gökyüzündeki durum da çok önemli sevgili arkadaşlar. Ee, yine bu hafta bir kaynama, bir değişim söz konusu. Sert açılarımız var her zaman olduğu gibi. Artı yirmi dokuz Ekim'de Merkür artık Akrep'ten değil geri geri giderek Terazi'ye geçmiş olacak. Aslında Merkür retrolarda çok geri değil, diğer gezegenlerin hız kazanmasıyla ve onların yavaşlaması sonucunda biz retro durumunda zannediyoruz, geri gittiğini zannediyoruz. Her zaman bunu açıklamayı özellikle e, söylüyorum, açıklamak istiyorum. Çünkü her seferinde yanlış bilgilerden yola çıkıyoruz. E, Çoğu zaman diyoruz ki işte Merkür retro geri gidiyor. Hayır, evrende hiçbir şey geri gitmez. Her şey ileridir. Sadece duraksamalar ve yavaşlamalar söz konusu oluyor ve diğer burçlar, diğer gezegenler onun önüne geçtiği için arkada kalıyor, yavaşladığı için ve geri gitme durumları başlıyor tabii ki. Böyle diyoruz, böyle nitelendiriyoruz. Evet, şimdi Mars Retrosu devam ediyor sevgili koçlar sizde. Mars Retrosu biliyorsunuz enerjinizi aldı gitti, yordu sizi. Yapacağınız çok şey vardı, yapmanız gereken çok şey vardı. Hep engellere takıldınız. Ama bu arada uzun süredir bakıyorum da e, Akrep Burcu'nda da bir e, Merkür Retrosu vardı. Hafta sonuna doğru yirmi dokuz Ekim'den sonra artık Merkür Terazi Burcu'nda retro yapmaya başlayacak. Bu da sizin için belki de bir değişim süresi getirecek. Çünkü uzun süredir e, içsel olarak bir döngüden geçtiniz sevgili koçlar. Çok düşündünüz. E, düşüncelerin e, haddi hesabı yoktu. İçselliğinizi gözden geçirdiniz. Ruhunuz biraz değişim istedi ama bu değişime zaman zaman çelişkiler içinde karar veremediniz. Hem Mars'ınız retro yapıyordu hem de e, tera, e, Mars, e, Merkür retrosu vardı Akrep'te. Yani e, birazcık e, sorunlar yaşadınız. Ayın yirmi dokuzundan sonra e, evet bir e, retro Merkür'e geçiyor. Merkür yedinci evinize geçiyor. Evlilik ve aşk evinize. İlginç bir ev orası. İlişkiler konusunda istemediğiniz konular gündeme gelecek. Belki de sevgili koçlar hiç e, şimdiye kadar yaşamadığınız e, sorunları yaşayabilirsiniz. Lütfen dikkatli olalım. Çünkü çatışmalar çıkacak. E, şimdiye kadar hasır altı attı ettiğiniz, hani bu paspas altı ettiğiniz konular vardır ya, hiç düşünmek istemezsiniz. Artık o düşünceler ortaya çıkacak ve kendinizi ifade ederken zaman zaman zorlanacaksınız ve haksızlığa uğramış gibi hissedeceksiniz kendinizi.
Evet, bu arada yine farklı bir durum var. Venüs ayın yirmi dokuzunda Terazi burcuna geçiyor. Terazi burcuna Başak burcundan geçmesiyle birlikte çalışma hayatını günlük hayat temposundan biraz sıyrılıp ilişkiler üzerinde, çoğul ilişkiler üzerinde yoğunlaşmaya başlayacak. Venüs ve Merkür'ün yedinci evinize geçmesiyle birlikte gerçekten ilişkileriniz çok yoğun bir şekilde karışacak, kaosa girebilirsiniz. Hani gözünüzden kaç, kaçan duygusallıklar vardır, ya enerji düşüklükleri vardır. Karşınızdaki insanın sizi anlamadığını veya sizin onu anlamakta birazcık yorulduğunuz konular vardır. İşte bütün bu konularla ilgili sözel olsun, iletişimle ilgili problemler olsun. Çünkü aynı zamanda düşünce sisteminizde iletişimle ilgili, bedensel değişimlerle ilgili farklılıklar var. Hani karşınızdaki insanın konuşmalarını beğenmeyebilirsiniz artık. Ya da onun söylediği sözleri kabul etmek istemeyebilirsiniz. Sen de ilişki veya sen ben kavgası çıkartabilirsiniz. Veya karşı taraf siz ne söylerseniz söyler, söylesin sizi anlamak istemeyebilir. Böyle bir kaosun içindesiniz sevgili koçlar. Bundan kurtulmanız birazcık tabii ki zor. Aynı zamanda bir dolunay gerçekleşiyor cumartesi günü. Ayın otuz birinde bir boğa burcunda biraz stabil taraflarınız ortaya çıkıyor. Parasal konular gündeme geliyor. Parayla ilgili olaylar biraz daha kafanızı kurcalamaya başlayacak. Çok beklediğiniz, çok istediğiniz parasal durumları güzel bir şekilde yaklaşacaksınız. Hani bomba haberlerim var, durumları vardır ya parayla ilgili muazzam bir olayımız var. Onunla ilgili ekstrem bir parayla ilgili durumunuz söz konusu sevgili koçlar. Evet, siz parayı sevdiğiniz için para da size bir şekilde farklı modlarda gelecek. Evet, bu hafta ilginç bir hafta. Her anlamda ilginç bir hafta sevgili koçlar. Bakalım ilişkilerinizi diğer haftalara nasıl taşıyacaksınız? Sakin olun. Hiçbir eleştiri yapmayın. Karşınızdaki kişi dinlemesini öğrenin. Ama konuşmanız gereken konularda da güzelce konuşmayı ve kendinizi ifade etmeyi de bilin diyoruz ve sevgili koçlarımıza güzel bir hafta diliyoruz.